Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey yaptık. Onu göstereyim. Bir, nerede? Lütfen kamerayı tutar mısın?
Ama elim ıslak.
Lütfen.
Elim ıslak.
Bir şey olmaz artık.
Elim ıslak.
Evet arkadaşlar, bir şey olmaz. Benim tabletim değil mi?
Çok güzel arkadaşlar. Yani gerçekte görmeniz lazım.
Arkadaşlar slime gibi. Şöyle slime yaptığımız ilk slime bu. Şöyle
Arkadaşlar slime bozuk böyle bir şey oldu. Ben de bozdum, böyle oldu. Al.
Erdem birazdan çok güzel bir şey yapar onunla.
Al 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 al.
Ben yapayım mı ona? Çok güzel bir şey.
Al Bilge. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı.
Bozayım mı? Hayır.
Ama
Senin kabına da çok güzel bir şey yapalım.
dökelim mi? O zaman ben yaparım.
Videoyu durduralım.
Bu video nasıl durduruluyor?
Video durdurulmuyor ki.
Ne?
O video düzenleyici de durdurulmuyor.
Ne?
Video düzenleyici de durdurulmuyor.
Sen düzenlemiyor musun?
Evet, montajlayacağım videoyu.
Al.
Montajlayacak bir yeri yok videonun zaten.
Al.
Nasıl alayım?
Bilge al, tut, temizle elini.
Ver.
Şimdi ben bundaki benimkine katıp bir şeyler yapayım mı? Bunu.
Yap, ben izliyorum şu an.
Bunu al.
Aha.
Uh, arkadaşlar bakın bunun içine su var altında.
Evet, altı şu an su.
Görüyorsunuz.
Au, çok sıcak bir su ama. Yandı.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi ben bunu dökeceğim.
Oo, sıcak.
Uhu.
Disco party zane. Erdem. Au.
Evet arkadaşlar böyle bir değişik şey yaptım.
Aç, açayım.
Aç bakayım.
Şu an açtım suyu.
Hop hop. Arkadaşlar bakın böyle yapıp. Hadi buna yine aynı şey yapalım. Ay, ah, bu sefer daha güzelinden.
Erdem, Erdem. Erdem. Şuraya koy, koy. Tut kamerayı. Göstereyim ben. Şu an oynayasım geliyor.
Of arkadaşlar altına altını göster, üstünü göster.
Bak.
Alt.
Bak altı arkadaşlar, gördüğünüz gibi su, üstü köpük.
Su.
Köpük cümbüşü.
Buna oldu da.
Diğerini mahvettik biz.
Ver ben yapayım.
Evet, sen göster. Bak bozma.
Oo.
Ben de oynamak <laughs> istiyorum videodan sonra. Nusret yapıyor.
Hadi videoyu bitirelim.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugünün videomuz bu kadardı.
Bak.
Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.